Arkadaşlar merhaba, yeni video hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte yeni premium sandığın ödüllerini inceleyeceğiz. Ortalıkta fazlasıyla yalan dolan görüntüler paylaşılıyor. Sizlere tüm net görüntüleri göstereceğim. Hemen göstermeden önce şöyle bir arkanıza yaslanın, bir tane beğeni bırakın. Bir de kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri de açarsanız çok fazlasıyla beni mutlu etmiş olursunuz. Şimdiden destek veren herkese çok teşekkür ederim. Haydi hız kesmeden yeni premium sandığa geçelim. Gençler, bizlere bildiğiniz üzere son zamanlarda D P kaplaması gelmişti premium sandıkta. Yükseltilebilir bir D P kaplaması. Bu sefer yeniden yeni premium sandıkta yükseltilebilir silahımız oluyor. O ise M iki yüz kırk dokuz Winter Queen M iki yüz kırk dokuz. Silahımız bu arkadaşlar. Yeni premium sandıkta yükseltilebilir silah bu olacak, bilginiz olsun. Bu kesinleşenler arasında. Yanı sıra bakın burada isimler var. Phantom Agent Cover diyor. Kafalık. Yani bunlar bizim için önemli. Bunlar da premium sandıkta bizimle birlikte oluyor. Sapphire Super Buggy diyor. Buggy kaplaması yeni premium sandıkta araç kaplaması olarak geliyor. Goldwing M yirmi dört, bir tane M yirmi dört, bir tanecik A K M gelecek. Şu anlık tek net görüntü M iki yüz kırk dokuz. O da bu şekilde. beş seviye bir M iki yüz kırk dokuz. Yani diğerlerinin sadece isim olarak görüntüsü var. Herhangi bir belirti yok. İlerleyen günlerde daha net görüntüler çıktıkça sizlere göstereceğim. Öldürme efektini gördünüz. Şu anda silahın üçüncü seviyesi karşınızda. O da bu şekilde. Evet, öldürme mesajı ise böyle arkadaşlar. Bir de final görünümü var. Final görünümü çok güzel. Önceden drop silahıydı, artık M iki yüz kırk dokuzu yerlerden de toplayabiliyoruz. Bu da gayet iyi bir şey. Aslında ben sizlere bunu gösterdim. Birçok fazla içerik paylaşıldığı için sizlere net olan görüntüleri tekrardan bir göstermek istedim. Hani yeni yeni görüntüler çıktığında sizlere yine en kısa sürede gösteririm. O yüzden yeni premium sandık olsun, yeni birçok şey olsun, izlemek istiyorsanız, anında direkt bildirim gelmesini istiyorsanız abone olup bildirimleri açarsanız direkt anında bildirimi gelir. Redeem Code videolarında bu tarz bildirimler çok önemli. Bildiğiniz üzere Redeem Code'un belli bir süresi var. O yüzden kaçırmayın derim. Bildirimleri mutlaka ama mutlaka açın. Size tavsiyem. Evet gençler, yeni premium sandığın silahını gösterdim. Yanı sıra gelecek olan Buggy, A K M, M yirmi dört olsun. En azından onların geleceğini görmüş olduk ve isim olarak da ne olduğunu gördük. Size bir şey soracağım. Bir önceki premium sandıkta D P vardı ya, bu sefer M iki yüz kırk dokuz oldu. Sizce bir sonraki yeni premium sandıkta ne gelir? Hani bir tahmin olarak bir yorumlarda yazar mısınız? Bence U M P gelir bana sorarsanız. Ben sadece kendi görüşümü söylüyorum, tahmin ediyorum. Size de bir soruyorum. Sizce sonraki yeni premium sandıkta, şu an önümüzdeki yeni premium sandıkta değil, bundan sonrakinde nasıl bir yükseltilebilir silah bizleri karşılar? Acaba kimin yorumu tutacak? Onu da haliyle merak ediyorum. Onun da videosunu hazırlarım. Ama şu anlık bunlar belli oldu. Bilginiz olsun. Bundan sonra da bir ufak gameplay atalım. Bakalım neler yapacağız. Bence şuraya gidilir. Tam şu noktaya yani.
Buraya gelen de oluyor. Loot'umuzu da yaparız. Başlarız biz buradan. Tepeye atlayan oldu da buraya gelen olur ya. Yani normalde oluyor. M iki yüz kırk dokuz demişken M iki yüz kırk dokuz da alalım. Bir de D P alalım. M dörde mi geçsem ya? Ya da neyse bu el oynayalım. A K alacağım. Bunları atalım. Yukarıdan ses var. Orayla ilgileneceğim. Ses verdi zaten. Gideceğim direkt oraya. Arabamız da var. Korktum. Sanki biri daha vardı. Oraya doğru da gideceğim. Bir tane dürbünüm olsaydı çok güzel olurdu da. Yok. Önümdekiler bot sanırım. M iki yüz kırk dokuz güzel de mermisi çok ağır yenilenmiyor mu ya? Ses buradan geliyordu. Burada önümde. Güzel loot yok ki.
M iki yüz kırk dokuz olacak iş değil bu. <laughs> Bir daha denemeyeceğim. O neydi be? Sekme mübarek sekme, bu ne ya? Burası alan dışı. Yani mecbur gelecekler oradan. Riskli ya. Önümde. Binada gördünüz. Alan dışı zaten bina, gelmek zorunda. Biraz rahat olursam alırım. <laughs> Ya bakıyor, her türlü çıkacaksın oradan. Hadi gel. Babacım alan dışı heh. Yani nereye gidiyorsun ya? M iki yüz kırk dokuzu yanlışlıkla bıraktım. Geri alıyorum. Mermi olsa da M iki yüz kırk dokuz, olmasa da M iki yüz kırk dokuz. altı kilimiz var. Biraz körleştik. Biraz iyi oynadık. Ortaya karışık bir oyun oldu. Geriye de dört kişi kalmış. Sanki ben buralardan bir yerlerden ses aldım ya. Uzak mesafe olursa hiçbir şekilde alamam. Onu söyleyeyim sizlere. Yani dürbün falan hiçbir şey yok. Nerede bu adamlar ya? Hani haritanın ortasındayım. Görüyorsunuz. Drop var bu tarafta. Bir ihtimal belki oradan adam çıkar.
Two thousand years later.
Gördüm. Adamı gördüm. Burada. Ama yakınımdan da ses var yani. Bir ağrı kesici döneceğim ya.
Şu an alanın en ortasında olan benim. Yani onlar bana doğru gelecek. Adam açıkta da. Bilemiyorum ya. İki kişiler orada. İyi mi yaptım, kötü mü yaptım onu da bilmiyorum. Hadi. Yakınımda da ses var ama. Çok iyi baydık. Adamı gidiyor. Riskli. Hem de çok riskli. O yüzden yaklaşacağım. A K M aldım. Bombayla da aldık da. <laughs> Alan dışı kaldı. Dur izleyeceğim. Adama gitti. Her türlü gitti adama. Bunun da canı yok. Adamın baygın kaldırsan mı acaba? Ben de bunun sesini almıştım işte. Hani yakınımda ses var dedim ya size. Ve şu an teke tek kaldılar. Bot da kalmış. Çıldıracağım, şuna bak. <laughs> Olsun, yine iyiydi.